Herkese selam. Şimdiki çalışmamız düğün dansları ile ilgili. En keyif aldığım çalışmalar çünkü özel bir butik oluyor. Onların romantikliği bana da yansıyor. Ee, Bugün bir çalışmaya sizlere dahil edeceğiz. Ee, Bakalım çiftlerle bir görüşme alalım bakalım. Haydi gelin.
Merhaba.
Taktik çalışıyoruz gizli gizli.
Ne kadar ne kadar çalışkan öğrencilerimiz var görüyorsunuz değil mi?
Her zaman.
Çalışmadınız son dakikada gelip buraya çalışıyorsunuz değil mi?
Aynen. Her zaman olduğu gibi aynen.
Peki bir şey söyleyeceğim. Düğün dansını sen mi sen mi önerdin? Erkekler biraz önermez ama yani
Erkek.
Sen
Evet bu sefer
bayanlar daha böyle istekli olur ya.
varsın diye.
bu sefer daha çok istekli olan kızım.
Sen varsın diye önerdim.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Enerji dolu musunuz?
Hazırız.
Haydi o zaman.
Gidiyoruz.
Haydi.
Gelinliğimin modeli A kesim. Ee, çok fazla kabarık olmayan bir gelin.
Her zaman biliyorsunuz arka planda ama yani damatlığımız var şükür. Ee, <laughs> o yüzden bir problem yok en azından.
Düğünümüze tam olarak 18 gün kalmış bulunmakta.
İsteriz.
Heyecanlıyız. <laughs> Firuze Hanım'a güveniyoruz. Bir dans seçimi yaptık biz. Ee, şarkımız da aynı şekilde öyle. Umarız herkes beğenir. Biz de tabii çalışmalara devam edeceğiz kendimiz buradan çıktıktan sonra. Firuze Hanım sağ olsun. Ee, muhteşem bir eğitmen zaten. Bu şekilde.
Her şey davetlerimiz için aslında. Ee, bu güzel gece, geceye biraz böyle hareketlilik katabilirsek bizim için gayet de şık olur. İlk dans değil ilk evliliğim için bir <laughs> heyecan var. Dolayısıyla biz de elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Kısıtlı vakit içinde ee, ne gelirse elimizden sonuçlandırmaya çalışacağız. Firuze'ye de güveniyoruz.
Teşekkürler.
Bakalım neler olacak.
Şu an ilk bir saatimizi bitirdik. Ee, çiftimize bir mola verdik yenilensinler diye. İlk dansı yaptıktan sonra ikinci ihtiyaç dans e, bölümü pasta kesildiği an. Bunu çiftimiz zeybek dansı olarak tercih ettiler. E, şimdiki derste e, Zeybek'e geçiş yapacağız. Düğün danslarında önemli olan bence çiftlerin e, öğrendiği dans hareketlerinden ziyade keyif almaları, mutlu olmaları ve bunu gerçekten isteyerek yaptıklarını e, misafirlerine göstermeleri. Unutulmayacak e, özellikte olan bir gece olduğu için bence e, çiftlerin hareketlerinden ziyade çünkü o hareketleri yapma stresinden dolayı bütün doğallık, bütün duygusallık kayboluyor. Buna çok dikkat etmeleri gerekiyor.
Pandemi sürecinde ilk dansın önemi nedir?
Gerekli önlemleri zaten düğün mekanları alıyor bildiğim kadarıyla. Biz de kendi dans stüdyomuzda bu önlemleri alıyoruz fazlasıyla. Bu anlamda pandemiden kaynaklı ertelenen düğünler var. Tabii doğal olarak bizim de düğün danslarımız var. Bu sezon böyle oldu ama e, gerekli önlemler alındığı takdirde zaten düğünler gerçekleşiyor biliyorsunuz. Aslında belki de pandemiden kaynaklı bu süreci düğün danslarınız geceye damgasını vuracaktır. Çünkü kısmen dans edilmediğini biliyoruz. Eskisi gibi değil. O yüzden e, tavsiyem düğün yapacaklara düğün dansını coşkuyla, e, keyifle ve duygusallığınızı tüm aşkınızı yansıtacak şekilde tercih edebilirsiniz korkmadan. Haydi o zaman derse.
Haydi o zaman.
İki, öyleydi zaten. Üç, dörtten sonra döndüm.
Tamam okey. Sonra yavaş yavaş.
Dön. Aa, ayaklarını düz tut, düz tut. Evet bu. Evet bu. İşte bu. Bravo.
Başım.
Çok romantik ya. Dönmeniz gerekiyor burada.
Oh, başım dönüyor.
Kaç kez? Ben dönerim de.
Bilmiyorum.
Ondan sonrası?
Var mı? Neden bu şarkı?
Sözlerini çok seviyorum. Aslında bizim hikayemizi anlattı. Ben Ersin'i istemiyorum. O çok ısrarcı davranıyor. Şarkının sözleri de aslında birazcık onu anlatmasa da ben ona yoruyorum.
Beş, altı, yedi, sekiz.
Ve bunu yenmek istiyorum aslında.
Şöyle başının dönmemesi için sürekli dışarıya bakma, Ersin'e bak. Odaklan gözlerinin için o zaman başın dönmeyecek.
Bak al.
Yani duygusal şekilde şarkıyı söyleyebilirsiniz. Üç, dört, üç, dört. Şimdi dört, dört. Yoruldunuz mu?
Fena.
Pazartesi.
Çok fena. Öğrenmek için yoruluyoruz.
Altı.
Mesleğine saygı duyuyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, en önemlisi o.
Ay ne güzel.
Gerçekten mesleğine saygı. Ee, şu an güzel aşama kat ettik
Bugün kaçı ya?
Bugün ayın altısı.
geçmiş derslerden. Bir dersin üç derse bedeli oldu. Bu derste öğrendim.
Biraz önce altı dedim ya.
Aynen.
Ee, ne kadar motive olursak, ne
Altı.
Altı mı demek?
kadar iyi hissedersek o kadar verim sağlıyoruz.
Onunda altıda.
Hem senin işini kolaylaştırıyor hem bizi daha motive ediyor.
Kesinlikle. Yorgun musun?
Hayır.
Gelin Hanım.
Sonraki ders ne zaman?
<laughs> Harika. Hemen bakalım. Ve diğer çiftimizle sizleri tanıştıralım.
Fatoş ben.
Yakup ben.
Ben ne kadar tatlılar değil mi? İlk dansınızı tercih ederken neye göre tercih ettiniz arkadaşlar?
Evet, Yakup'un istediği bir şeydi o. Onu çok istiyordu.
Hı hı.
Daha doğrusu bir yerde dinlemiştik biz onu. O çok hoşuna gitmişti.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra
Şarkı güzel. Bunu dansla taçlandıralım dedik. Dokunuşlarına daha da böyle bir e, davetleri dolduralım istedik.
Pastadan sonra yapacağınız dans neydi?
Harmandalı.
Zeybek oyunu.
Zeybek yaz.
Zeybek.
Stres had safhada inanılmaz fazla.
Çünkü normalde şu an yapılan e, düğünlerin birçoğu ertelendi.
Bizim de ertelendi. Bu ikinci tarihimiz.
Bizim ikinci tarihimiz. Aynen.
Hı hı.
Yani lütfen olsun, düğünümüz olsun ne olur.
Son olsun istiyoruz bu tarih.
Peki neden burası?
E sen olduğun için.
Çok net bir cevap oldu ki akamadım yani.
Yani ne diyeyim şimdi? Ya işini biliyorum.
Ay
Çıkardığın her işte mükemmel, mükemmel olduğunu biliyorum o yüzden.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Nasıl güzel ifade etmektir bu.
Öyle.
O zaman çok zaman kaybetmeden dans dersimize başlayalım.
Ee, cihazın içine MC
Hadi bakalım.
Tamam abi.
I fell right through the cracks. Now I'm trying Get back.
Hayatım ya.
Ama dört, uzaklaş. Hazır. Üç, dört. One, two, three, four, and one. At. Şimdi. Evet.
Tamam.
İndir, al, tut. Yes. Sonra. Evet, seçtikleri parça Özdemir Erdoğan'ın bir parçası. Ama araya bir efekt koyacağız. Mixleyeceğiz. E, misafirleri şaşırtacak. İkinci parçayla birleştireceğiz.
Yana yana kül olsam her an Yine de senden ayrılamam. You get to get my turn to win some more love, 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 love.
Bugün çalışacağız.
Nasıl geçti ders?
Süper, mükemmel. Sonlara doğru açıldık. İlk başlar biraz tutuktuk ama devam.
Evet.
Olacak hocam olacak.
Son e, derste bitiriyoruz.
Tamamdır.
Her zaman söylediğim gibi gerçekten enerjinizle olayı tamamlayacaksınız yani.
Aynen eğlenmek önemli değil mi? Yarış
Kesinlikle.
Keyif vermek önemli.
Aynen.
Şu an güldüğünüz gibi orada gülmeniz önemli yani.
İnanıyoruz.
Evet. Aynen öyle.
Çünkü sizin enerjiniz misafirlere geçecek.
Aynen.
Ve unutulmayacak e, anlar olacaktır yani o.
Evet. En güzeli demek.
Kesinlikle.
Hadi hayatım videonun sonunda gülümseyerek kapatalım.
Mükemmel. Ambiyans çok iyi, atmosfer çok güzel.
Bak şimdi birazdan.
Tam dans için yaratılmış burası.
Open up your mind and see like me.
Siz soruyorum. Heyecanlı mısınız yarın düğün?
Yani geleceğe uzanan günler geldikçe heyecan artıyor ya hani evlilik sonuçta.
Evet.
Bizde de oluyor bir de buraya gelince üstüne daha da biniyor çünkü yarın günümüz.
Aynen.
Hayırlısı diyoruz. Heyecanlıyız.
Yarın yarın sizlerle birlikte olacağız.
Bekliyoruz.
Evet
O
Evet.
bekliyoruz.
heyecanınızı paylaşacağız. Geleceğim dedim lütfen.
Ama biz de bekliyoruz. Biz de bekliyoruz.
Nasılsınız?
Çok iyi.
İyi sen
Bayağı masa kurulmuş.
Evet. Gelin
Heyecan var mı?
Hoş geldiniz.
izleyelim dedik. Hoş geldin.
Heyecan var mı?
Heyecan var tabii nasıl olmasın?
Merhaba.
Çok güzel olmuşsunuz ve çok yakışıklı olmuşsunuz. Enerjik olun.
Ben bal arısı gibiydim senden önce. Almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel.
Tried to beat you, but you're so hot that I melted. And you'll find love, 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 and love. Listen to the.